Antalya Yivli Minare'yi görüyoruz ve camisini görüyoruz. Evet, eski bir e, resmini e, burada görüyoruz. Yine siyah beyaz bir resmi. Yapıya esas ismini veren e, üzerinde sekiz tane yivden dolayı da minareden e, ismini almıştır yapımız. Burada e, manzumeye dahil yapıları görüyoruz. Merkezde e, Yivli Minare, Yivli Minare Camisi. Burada minaresini görüyoruz. Karşı tarafta Yivli Minare Medresesi. Burada sadece portali, taç kapısı kalmış olan Atabey Armağan Medresesi, Mevlevihane, Zincirkıran Mehmet Bey Türbesi, Mevlevihane Hamamı ve Nigar Hatun Türbesi'nden oluşan bir manzume halinde e, yer alıyor. Bu Yivli Minare manzumesine ait yapılarında tarihlerini şöyle e, ifade edebiliriz. Yivli Minare Camii e, Selçukluların e, kenti fethiyle beraber e, dün Aksu'da da gördük. Her e, İslam şehrinin bir ulu camisi bulunur. E, namaz elbette her tarafta kılınabilir ancak e, cuma ve bayram namazlarının kılınla, kılınabilmesi için her İslam şehrinde bir ulu cami olması gerekiyor. Onun için de burası ilk defa ulu cami olarak kullanmış Atik Camii, Alaaddin Camii olarak da isimlendirilmesinden dolayı da şehrin Selçuklular tarafından fethinden sonra ilk kullanılan ulu camisi olarak kabul ediyoruz. Daha sonra yapıda kitabeye atfen de e, Hamitoğullarından, e, Anadolu'daki beyliklerden birisi Hamitoğullarından Mübarizettin Mehmet Bey tarafından e, bin üç yüz yetmiş üç yılında yenilenmiştir. E, biraz önce e, hali hazır haritada gösterdim. İmaret Medresesi var. Kitabesi var ancak e, okunamıyor. Onun için on üçüncü yüzyıla tarihlendiriliyor. Sadece portali kalan Atabey Armağan Medresesi, bu da miladi olarak bin iki yüz otuz dokuz kırk yıllarına tarihlendiriliyor. Yine Beylikler dönemine ait manzume içerisinde Zincirkıran Mehmet Bey Türbesi, bu da miladi bin üç yüz yetmiş yedi Aralık ayı sonlarında yapılmış bir yapımız. Nigar Hatun Türbesi on beşinci yüzyıl, Mevlevihane'de e, ilk inşa. Şimdi e, yapıya geliyorum. E, yapımız on yedi çarpı yirmi yedi metre ölçülerinde, yatık dikdörtgen şeklinde e, ve on iki tane sütundan, sütun tarafından taşınan altı kubbeli, e, bizim Anadolu'da eş üniteli çok kubbeli yapılar diye e, gruplandırdığımız yapı tipine giriyor. Ancak şurada batı tarafında ise e, güneye doğru daralan bir tonoz örtüsü var. Şurası da sur duvarı.
E, burası da yapıya eklemlenmiş. Yapının iki tane girişi var. Bir kuzey cephesinde, bir de doğu cephesinde yer alıyor. Yaklaşık dört buçuk beş metre uzaklığında da esas yapıya ve manzumeye ismini veren e, Yivli Minare'yi görüyoruz.
Это общий план
E, yapının kitabesi bu.
Минарет
Yalnız ilk yapılışına ait bir kitabe değil.
Это
Burada e, ceddede şeklinde Arapça bir fiilden bahsediliyor. E, dolayısıyla yenilendi. Yenilendi ifadesinden hareketle bu yapı daha önce isminden dolayı da e, Atik e, Camii, Alaaddin Camisi diye isimlendiriliyordu. Dolayısıyla bu e, tecdit kitabesi, yenileme kitabesi dediğimiz bir kitabe. Burada e, Hamitoğullarından Mübarizettin Mehmet ve e, sanatçısını da biliyoruz. E, İslam yapılarına sanatçı ismi nadir rastlanır. Bir tevazudan dolayı bazen de anonim yapılardır bunlar. Bir e, baş ustanın mahiyetinde e, ustalar tarafından yapılır. Onun için e, isimler fazla e, zikredilmez, kayıtlarda geçmez. Mesela bu anlamda e, Mimar Sinan'ın bütün Anadolu'da, e, Orta Asya'da, e, Balkanlar'da, Afrika'da eserleri olmasına rağmen sadece bir yapıda İstanbul'daki Büyükçekmece Köprüsü'nde e, ismini e, Yusuf bin Abdülmennan şeklinde görüyoruz. Dolayısıyla burada bir sanatçı isminin bulunması da e, bizim için önemli. Olarak bazı yerlerde e, başlayan bu kazı e, duvarların sağlamlığını e,
Проверить здоровье, то есть
e, sağlamlığına herhangi bir e, şey vermemek için e, duvarlara fazla yaklaşılmadan yapının tamamında e, kazı e, yapılmış ve e, üstten hava fotoğraflarıyla da bunlar tespit edilmiştir. Yapıda e, e, drenaj e, mahiyetinde bir küp bulunmuş ve küpün içerisinde de e, Selçuklu dönemine ait bazı e, çiniler, e, alçı malzemelerin yanında herhangi bir döneme tarihlendirilemeyen amorf mahiyetinde de çeşitli seramikler de ortaya çıkmıştır. E, bu kazılarda ortaya çıkan e, gülleler, top güllelerini görüyoruz.
Пулы
E, yapının tamamı kazı yapıldıktan sonra da hava fotoğrafıyla tespit edilmiş ve bunların da tek tek rölevesi çıkartılmıştır.
Эти
Yapının asli durumunu anlamak üzere.
определенные потом
Burada hemen kuzey kapısının yanında bir küp çıkmış ve küpün bağlantısı e, kuzey taraftan gelerek e, güney tarafa doğru devam eden, burası e, meyilli bir arazi içerisinde de yapıldığı için muhtemeldir ki bu drenaj için e, yapılmış bir e, su tesisi olmalıdır.
северного В южную, в южную сторону
Yine hava fotoğraflarından e, kazıyı görüyoruz.
Использовано для
E, daha sonra ise yapılan e, malzeme analizi için örnekler alınmıştır. İstanbul Üniversitesi'nden e, Ahmet Hoca buradan e, örnekler almış ve bunların tahlillerini yapmıştır.
Веществ,
E, aynı zamanda yapının e, restorasyonuna yönelik olarak da e, birkaç defa statik raporlar e, alınmıştır. İnşaat mühendisleri tarafından statik raporlar e, verilmiştir. Burada da görüldüğü gibi yapının taşıyıcı, düşey taşıyıcıların etrafında da pabuç mahiyetinde donatıyla sarılmış elemanları görüyoruz. Aynı zamanda yapı dikey ve yatay konumda da duvarlarla da sütunlar birbirine bağlanmıştır. Yapılan zemin etütlerinde de herhangi bir zeminde problemin olmadığı anlaşılmıştır. Yine e, yapıdan alınan çıkmış bin iki yüz otuz altıda ise vefat etmiş. Dolayısıyla e, bu zaman dilimi içerisinde e, tarihlendirdiğimiz bir kitabe. Yine minarenin üst kısmında bulunan e, günümüze e, dökülmüş şekilde e, ulaşmış olan e, muhtemeldir ki bu da e, yine çinilerden yapılmış ve üzerinde de bizim makili yazı dediğimiz, çoğu yayında küfi yazı olarak isimlendirilen e, Anadolu'da, İran bölgesinde, Horasan bölgesinde yaygın olarak gördüğümüz bu makili yazılarda e, çoğu zaman belli bir isim tekrar eder. Burada da muhtemeldir ki ya Ali ismi tekrar ediyor ya da Muhammed olabilir. E, ancak e, bu izlerden bunu söyleyebiliyoruz. E, kitabe, e, kitabeden de küçük bir kısım e, günümüze kadar ulaşmış. E, sıva ile e, kapatılmış şekildeydi. Sıva raspası yapıldı ancak bu yazının da, bu kitabenin de devam etmediği, sadece bu kısımdan ibaret olduğu tespit edilmiş oldu. Yine, yine sırlı tuğlalardan yapılmış olan bu sağır nişler içerisinde e, diğer yüzlerdeki e, üzeri sıva ile kapatılmış olan kısımlarda araştırıldı. Ancak belli e, bir kesimi ortaya çıkartılabildi. Demek ki bu restorasyondan önce de e, sıva ile kapatıldığına göre e, daha önceki tarihlerde burası, bu sağır nişlerin içerisindeki sırlı tuğlalar tahrip edilmiş idi. E, bu da özgün değil. E, daha sonra yapılan bir restorasyon neticesinde e, günümüze de aynı şekilde ulaşmış. E, Selçuklu izleri değil, daha geç e, izleri taşıyor. Muhtemeldir ki bu taş yüzeyin üzerinde de ya bir geometrik kompozisyon devam ediyordu ya da bir yazı kuşağı vardı. E, şerefe altındaki mukarnas taklitleri de yine Selçuklu izlerini taşımıyor. Daha geç dönemdeki restorasyonları e, yansıtıyor. Bunlarda da e, sadece derz tamamlaması yapıldı.
Minarenin gövdesindeki yivlerde yer yerde e, plaka çiniler kullanılmış. Bunlardan detay görüyoruz. Minarenin kaide kısmından itibaren e, çekirdeğini görüyoruz ve minare mili e, belli bir kesime kadar taştan yapılmış, belli bir e, seviyeden itibaren de tuğla ile devam ediyor. Minarenin yüksekliği de otuz dokuz virgül altmış metre, yani kırk metreye yakın e, bir yükseklik. Burada da tuğlanın devam ettiğini, merdivenlerin tuğla ile devam ettiğini hem e, minarenin milinin hem duvar yüzeylerinin hem de merdiven basamaklarının e, tuğla ile devam ettiğini görüyoruz. Minare e, restorasyonu sonucunda e, sadece e, belli bir basit onarımlar yapılmış ve e, e, yapı ibadete açılmıştır. E, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.